Kendi şiir dilimle ifade etmeye çalıştım. Vahşiliğine yenildiğimde hayatın, gölgelerine sığındım uykularımın.
Dinleyelim mi? Lütfen dinleyelim.
Ceylanların gözlerinde aradım seni. Ölümün eşiğiydi beklediğim. Yabancı perilerine aldandım. Ya ölümü öldürecektim, saçlarında saklı kalan ya da ninemin kayıp zamanını yeniden diriltecektim. Olmadı be gülüm. Ne sen Adam Smith'i tanımıştın, ne ben Karl Marx'ı biliyordum. Anadolu'yu sakladım avuçlarında, kem gözlerden korudum. Nice yiğitler bıraktım meydanlara ve nice sevdaları yüklendi genç kızlar. Altın sandukalara kilitledim de geleceğin altın sadakatini bil kendimi kurtardım. Varsın bir yiğit öldü desinler, ne çıkar? Kahpeliğine kanmadım, arada kalmışlıkların. Bir bir topladım kaledeki fotoğrafların, kaç kurşun sıktım alnına, bir bardak suda kayboluştum. Ve bilmem kaç bin yıl öteden varoluştum. Zannetme ki vazgeçtim be gülüm. Sürgünündeyim yorgunluklarımın, ömür çiçeğinde karartılmışsam eğer, göçmen kuşlarına takılıp kalmışsam, vurgun yemişsem mavilerin en derininde, sen gelmişsen aklıma, vefasızlığın tam orta yerinde. Al götür beni buralardan. Yıldızların da ötesinde, muti ve munis meleklerin, günahsız kelebeklerin, sorgusuz, sualsiz sevişmelerin, sevenlerin, sevilenlerin ülkesinde var mı ki bana da bir yer? Al, al bütün bir ömrüm senin olsun. Bana çocukluğumu geri ver. Bana çocukluğumu geri ver.
Evet, şimdi de teşekkür ediyoruz Mehmet Bey.